Şu anda gayrimenkul satışlarında bir durgunluk var. Yılbaşından bu yana bayağı bir durgunluk yaşıyoruz. Bir de fiyatların anormal yükselmesinden dolayı biraz durağan. 2+1 yeni daireler 5-5,5 milyon, 3+1'ler 8-12 milyona kadar çıkıyor fiyatlar. Aylık kiralamalarda 12 aylık kiralamalarda daire fiyatları 25 bin ile 50 bin lira arasında değişmektedir. Yani kiralar. Ama sezonluk kiralamalarda anormal bir yükseliş var fiyatlarda ve kiralarda bir yoğunluk var. Sezonluk şu anda 300 bin lirayla 1 milyon arasında değişiyor. Aylık villa kiraları sezonluk olursa dedim 150 bin lirayla 200 bin lira arasında değişmektedir. Ama sezonluklarda da dediğim gibi 1 milyona kadar çıkıyor fiyat.
Sezonluk olarak kiralamak dersek 300-350 bin lira gibi bütçeyi gözden çıkardığınız takdirde burada sezonluk olarak bir ev, bir mülk kiralamaya gidebilirsiniz.
Yerli ve yabancı turistlerin çok fazla geldiği için villa ve dubleks tarzında evler günlük olarak çok fazla kiralanıyor. Bunlar haftalığa da yayılmaya başladı. Hatta sezonluk olarak tutmaya başladı. Nedeni de şu, otellerin çok fazla azlığından dolayı. Yerli hani yeni yapılan otel yapılaşmaları var ancak şu an için bizim için yeterli değil.